Game design, game design, game... İlk şey.
Omedeto.
Mesela hayatın bok gibidir. 2 aydır mesela bir odadan çıkmıyorsundur. Yani
Niye ben anlattım şimdi?
Onur, bence
herkes bundan çıkmaya çalışıyor. Ama biz ne yapacağız? Biz buna girmeye çalışacağız.
hayatınız
Fine.
Onur şey der misin? Are you ready? Ben de koy.
Olabiliyor.
Kamera ayarları.
Nasıl?
Abi nereye geldik?
olmasa anlamayacağım.
<laughs> Çok abi çok gerçek.
Ne?
Ne oldu?
Lan Cem Yılmaz'ı algılıyor. Lan Cem Yılmaz.
Persona 3'te Persona yerine Personalar olsaydı nasıl olurdu biliyor musun?
Persona.
Persona. Gözleri açınca kulaklar yukarı gidiyor. Gözleri kapatınca kulaklar aşağı gidiyor.
Ben de.
Dakikadan. Yeah.
Ya o
Abi, oha çok yakıştı. Ayku Telmas.
4 dakikamız kalmış. Bir şey yapmadık.
Bir şey yapmadık. Sonrakinde yapacağız arkadaşlar. Efkan asla Tomfoolery
üçüncü meet'te.
<laughs>
istemiyorum. Asla Tomfoolery istemiyorum.
Beyler bak. Üçüncü meet'te sanki ilk defa giriyormuşuz gibi yapacağız.
Oha. Onur.
4 tane.
Persona.